Arkadaşlar merhabalar.
Yo, böyle içiyorum.
Olabilir hayatım. Bugün Ciğerci Ahmet'e geldik. Ee, Çünür Mahallesi'ne açıldı. Biz de burada oturuyoruz. Biz ilk defa burayı beğendik. Yani buraya daha önce bir sürü yer açıldı ama biz hiç beğenmemiştik. Şimdiye kadar yani tutmamıştı yani bizde. Oyun alanı şuraya alınmış. Ve e, duvarlardaki o ledli e, olan e, ne bileyim o tüfekler, o güzel, bütün her şey çok güzel bir ambiyans yaratmış. Ben zaten menüyle birlikte paylaşacağım bu videoyu size. Ama şöyle söyleyeyim, ayranın sunumu bile ne kadar hoş, bakar mısınız? Gerçekten. Ee, en güzel şey de bu gelen e, gördüğünüz işte salatanın, ezmenin, e, çiğ köftenin, yeşilliklerin, soğanların, e, bunların hepsinin de hmm, fiyatlara dahil olması. Vallahi bizden şimdiden tam puan aldı. Bakalım yemekler gelince ne diyeceğiz? Evet, içli köfte geldi. Şahsen ben bununla başlayacağım. Közlenmişler geldi. Eşim daha bir şeylerin daha geleceğini söylüyor. Bu arada ekmekler de böyle gayet hijyen yani.